Şu an bizim buraya kar yağıyor. <clears throat> Kuşlarımızın yanındayız. Buradan Aziz Gedik abimize selam olsun. Erzincan'a selam olsun abimize. O da kuş meraklısı bir abimiz. Onun kanalına gidip abone olursanız mutlu olurum. Burada yavrularımızı göstereceğiz size. Lütfen maşallah demeyi esirgemeyelim. Bunlar emek dostlar. Emeğe saygı. Çıkartacağım kuşlar olacak elimden tabii ki de. Burada bir çift tepe yavrum var. Böyle şeyden güzel yavru büyüdü burada böyle. Tatlı. Burada miron var ama altında beyaz yavru var. Arkadaşımdan beyaz yumurta kaydırdım altına. Çok güzel oldu. Eşi de bunun aynı miro. Burada donuk tepeli erkeğim var. Altında bir çift yavrusu var. Daha dün çıktılar. Lütfen maşallah esirgemeyelim. Burada da var bir çift yavrumuz da. Bu erkeğimiz biraz azıttı gibi gibi geldi bana. Yavrularına yapmıyor. İnşallah ölmez. İnşallah ölmez bakalım da. Şeyleri. Güzel güzel yavruları var ama hep güzel yavru atıyorlar. Bakın yaşatabileceğiz mi bunları arkadaşlar. Burada bir tane büyüyen yavrusu var. Tüllü benekli. Erkek. Büyük ihtimal erkek. Şu. Şu onun büyüyen yavrusu. Şu Arap dişi de onun eşi. Onların ikisini eşledim. Güzel yavrular veriyorlar. Azaltma yapacağım kuşlardan. Çoğu bırakacağım yani. Kuşçuluğun yarısını vereceğim. Kanala abone olmazsanız şimdiden abone olursanız sevinirim, abone şeyini butonuna basarsanız. Bu yavruyu tutmak zorundaydım. Çünkü sokacağım. Bu yavru sıkıntılı bir yavru. Ee, kümese girmiyor bu yavru. Bir sıkıntı bir şey var bu hayvanda. Bir tuhaf bir hayvan. Şunu ben kümese koyayım, hemen geri geliyorum. Tamamdır arkadaşlar, onu koyduk. Eş dişisini de tutalım bunun. Kusura bakmayın, bunlar biraz kirli. Bu da dişisi. Arap. Çok eski bir soy kuş bu dişi. Yani bu dişiden beklentim çok. Yavruları çok güzel. Erkek biraz pis bir erkek. Yani ne bileyim, güzel yavru atıyor hayvan. Beyaz da çıkıyor da. Bakalım inşallah. Bunu da koyayım, geliyorum. Tamamdır, bunları attım. Bunlar böyle üçlü. Dişi yine kızmış. Altlarında da cik cik küçük yavrular var. Daha bunlar kızmış hayvan. Yavru da kızıyor. Yavru da kızıyor arkadaşlar. İnşallah kızıp yavruları boğmazsa iyi. Alacağım bunu buradan da.
Kızım şöyle bir gel. Geç şu yavrularına yat. Yavrularına yat. Isıt şunları. İşte böyle. Buraları büyük bir ihtimal bu takımı vereceğim burayı komple. Burayı komple vereceğim. Komple çıkartacağım bu kümes elimden bu çifti. Geri kalan bir çift miro kalıyor. Ondan sonra bir çift çift tepe, bir çift de şey oyun kuşu kalıyor. Onlar da durur bunlar büyük bir ihtimal. Ben de yavruya yumurtaya muayyer olmayan kuşlar genellikle ee, veriyorum ben. Yavruya yumurtaya muayyer olmayan kuşları. Burada öyle gerek duymuyorum böyle kuşu burada. Öyle değil mi arkadaşlar? Ben ne yapayım burada böyle öyle kuş? Şu dişi çok harika bir dişi. Bak şu dişi var ya. Bu yani on numara yavruya yumurtaya muayyer bir dişi. Çok hoşuma gidiyor. Fiziğinin böyle olduğuna bakmayın. Altlarından çok güzel yavrular veriyor bu hayvan. Böylelikle bir video çekeyim dedim size dedim. Şöyle bir video çekelim dedim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Dediğim gibi buradan Aziz Gedik abime de abone olursanız sevinirim. Aziz Gedik diye yazarsanız çıkar zaten. Görüşürüz dostlar. Herkese iyi günler, iyi akşamlar. Bay bay.